on üç. Issız bir yerde yalnız kaldığında Pater Noster duasını okumayı düşünmüyordu. Marius ne kadar dalgın olsa da söylediğimiz gibi kararlı ve katı bir kişiliğe sahipti. Tek başına derin düşlere dalma alışkanlığı onda şefkat ve merhamet duygularını geliştirirken belki de sinirlenme yetisini azaltmış ama öfkelenme yetisine hiç ilişmemişti. Bir Brahman rahibi gibi iyi niyetli, bir yargıç kadar acımasızdı. Kurbağaya merhamet gösterse de yılanın başını ezerdi. Şu an bakışları bir yılan deliğine, canavarların yuvasına yönelmişti. "Bu sefilleri çiğneyip geçmeli," dedi. Dağılacağını umduğu belirsizlik bulutları oldukları gibi kalmış, tam tersine daha da yoğunlaşmıştı. Lüksemburg bahçesindeki güzel kız ve Monsieur Leblanc olarak andığı adam hakkında Jondrette'in onları tanıması dışında hiçbir şey bilmiyordu. Duyduğu iç karartıcı sözlerin arasından bir tek şeyi, belirsiz ama korkunç bir tuzak hazırlandığını, kızın muhtemelen babanın hiç kuşkusuz büyük bir tehlike altında olduklarını, onları kurtarmak, Jondrette'lerin iğrenç oyunlarını bozmak ve bu örümceklerin ağını koparmak gerektiğini net bir şekilde görebiliyordu. Bir süre kadını izledi. Bir köşeden eski bir saç mangal çıkarmıştı ve demir parçalarını karıştırıyordu. En ufak bir gürültü çıkartmamaya özen göstererek konsolun üstünden yavaşça indi. Giriştiği işin endişesi ve Jondrette'lerin içine saldıkları korkuya rağmen sevdiği kıza yardım edebileceği düşüncesiyle sevinç duyduğunu hissediyordu. Ama nasıl yapmalıydı? Onları nerede bulabilirdi? Adreslerini bilmiyordu. Bir an gözlerinin önünde belirdikten sonra yeniden Paris'in uçsuz bucaksız derinliklerine gömülmüşlerdi. Saat altıda Monsieur Leblanc'ı kapıda bekleyip onu kurulan tuzaktan haberdar edebilir miydi? Ama Jondrette ve adamları onu fark edecek, mekan ıssız ve sayıları kalabalık olduğundan onu etkisiz hale getirecek ya da ondan uzaklaştıracaklardı. Böylece Marius'un kurtarmak istediği adamın işi bitecekti. Saat biri çalmıştı. Hazırlanan tuzak altıdaydı. Marius'un önünde beş saat vardı. Yapacağı tek bir şey vardı. Yeni takımını giyip boynuna fularını bağladıktan sonra şapkasını alıp adeta çıplak ayaklarla yosunun üzerinde yürürmüş gibi hiç gürültü çıkartmadan dışarı çıktı. Zaten Jondrette'in karısı demir parçalarını karıştırmaya devam ediyordu. Evden çıktığında Petit Banquier sokağına girdi. Bu sokağın ortasında boş bir araziye açılan ve bazı noktalarda üzerinden aşılabilecek bir duvarın kenarına geldiğinde dalgın bir halde yavaşça yürüyor, kar ayak seslerinin gürültüsünü azaltıyordu. Aniden hemen yakınında birilerinin konuştuğunu duydu. Başını çevirdi. Yol ıssızdı. Kimse yoktu. Hava aydınlıktı. Yine de sesleri net bir şekilde duyabiliyordu.
Yanındaki duvarın üzerinden aşağı bakmayı düşündü. Gerçekten de sırtlarını duvara dayayıp karın üzerinde oturmuş iki adam alçak sesle konuşuyorlardı. Tanımadığı bu iki adamdan biri gömlek giymişti ve sakallıydı. Üzerinde yırtık pırtık giysiler olan diğeri ise uzun saçlıydı. Sakallının başında püsküllü bir bere, diğerinin çıplak başındaki saçlarının üzerinde kar vardı. Başını öne doğru uzatan Marius onları duyabiliyordu. Diğerini dirseğiyle dürten uzun saçlı, "Patron Minet bu işin içindeyse bu iş garantidir," diyordu. "Öyle mi düşünüyorsun?" diye sordu sakallı. "Her birimiz elli franklıklardan oluşan beş yüzlük bir deste alacağız. Ama işler yolunda gitmezse beş, altı ya da en fazla on yıl hapis yatacağız." Diğeri püsküllü beresinin altında titrerken hafif bir tereddütle "Bu iş ciddi, böyle riskleri olacak," dedi. "Sana bu iş çantada keklik diyorum," diye karşılık verdi uzun saçlı olanı. "Şose babanın karavanı koşulmuş halde bekleyecek." Ardından dün akşam Getty Tiyatrosu'nda izledikleri melodramdan konuşmaya başladılar. Marius yoluna devam etti. Bu duvarın arkasında karın üstünde diz çökmüş bir halde garip bir şekilde gizlenen bu adamların bu kasvetli sözlerinin Jondrette'in iğrenç planları ile ilintili olabileceğini düşünüyordu. İş dedikleri bu olmalıydı. San Marsu kenar mahallesine yönelip önüne çıkan ilk dükkana polis karakolunun nerede olduğunu sorduğunda ona Pontoise Caddesi on dört numarayı tarif ettiler. Marius karakola yöneldi. Bir fırının önünden geçerken akşam yemeğini yiyemeyeceğini tahmin ettiği için on santime ekmek aldı. Yolda Tanrı'ya şükretti. Sabah beş frankını Jondrette'in kızına vermese Monsieur Leblanc'ın arabasını takip edecek ve dolayısıyla hiçbir şeyden haberdar olmadığı için Jondrette'lerin tuzağına engel olamayacak, Monsieur Leblanc ve hiç kuşkusuz kızı bir felaketle karşı karşıya kalacaklardı.